Evet arkadaşlar, bugün de mantar aramak için ormana geldim. İki saattir dolaşıyorum ama hiçbir mantar bulamadım. Domuzlar her tarafı deşmişler tabi. Şöyle. Ama şurada dikkatimi çeken bir şey var. Bir bakayım neymiş. Evet arkadaşlar, bu bir tilki ölüsü. Sinek atmış, kurtlanmış. Leş gibi de kokuyor. Bu hayvancağız burada ölmüş. Bu bir tilki. Ya vuruldu, ya zehirlendi ya da kendi eceliyle öldü. Ve bunu burada rahat bırakalım.